Değerli izleyiciler, yeni bir programda İstanbul'dan yine merhaba. Son yılların gözde konularının başında Avrupa'da mülteciler ve mültecilik konusu geliyor. Fakat ne yazık ki bu hiç de iyi niyetle ele alınan, değerlendirmeler yapılan ve sonuçlar çıkarılan şekilde ele alınmıyor. Bir sürü kötü niyetli grup, biz bu konuyu neresinden nasıl istismar ederiz, nereye vardırırız ve insanlar ve toplumlar arasındaki anlaşmazlıkları, ayrılıkları nasıl buna alet ederizin çabası içerisinde. Aslında Avrupa Birliği kurulduğunda bazı kesimler şöyle bir ümide varmışlardı. Artık sınırlar kalktı, artık ulus devletlerin ve haliyle ayrı ulus olmanın fazla önemi kalmadı. İnsanlar Avrupalılık şemsiyesi altında bir taraftan Avrupalı olarak Avrupa medeniyetinin bir cüzü, bir unsuru olarak yaşarlar. Öbür taraftan da milli kimliklerini devam ettirirler. Milli kimlikleriyle yaşama ve milli kimliklerini yaşatma konusu Avrupa'da devamlı problemli olmuştur. Birçok problemlerin doğmasına Avrupa'nın, hatta Avrupa dışında birçok ülkenin, kıtanın kana bulanmasına yol açmıştır. Bunun sebebi Avrupa'da tırnak içerisinde milli olan her konunun çok kısa bir süre içerisinde ırkçılığa dönüşmesinde yatmaktadır. Her türlü milli endişeyi karşılamak için ırkçı metotlara, faşizan yollara başvurmuştur Avrupalı. Ve adı bir medeniyet olarak geçmesine rağmen, bir Batı medeniyeti etiketi olmasına rağmen hala insanlığa kendisini bir medeniyet olarak kabul ettirememesinin sebebi de budur. Avrupalı insanlarla sanki dünyanın arasını açmak için her yola tevessül eden Avrupalı aşırı sağcıların son olarak sarıldıkları metotlardan birisi de bir Avrupa kimliği icadına yönelik çabalardır. Aslında herkes biliyor, bir ortak Avrupa kültürü var veya Avrupa'da yaşayan milletlerin ortak kültürel değerleri var. Ancak bunu bir siyasi aksiyon durumuna getirmek için yapılan zorlamalar, işte bilhassa şu mülteci meselesinde öne çıkan ve absürt, akıl almaz, mantıksız, ve yeri geldiği zaman canice diyebileceğimiz bir takım teşebbüslerin ortaya çıkmasına yol açıyor. Son 10 yıldır adını sıkça duymaya başladığımız bir Identitäre Bewegung sözü var. Kimlik hareketi. Bu kimlik hareketi denilen ideoloji önce Fransa'da dillendirilmeye başlandı. Ardından tabii hemen Avusturya ve Almanya'da bunun taraftarları ortaya çıkmaya başladı. Ardından Polonya, Macaristan ve diğer Avrupa ülkelerine, İtalya'ya yayıldı. Bu ideoloji özetle ortak bir Avrupa kültürü var ve bu kültür şu anda büyük bir tehdit altındadır. Bu tehdit İslamlaşma ve mültecilerdir. Ne yapmalı, etmeli? Eskiden yapıldığı gibi, Avrupa'nın bir zamanlar barbarlara karşı kendisini koruduğu gibi veya Haçlı seferlerindeki gibi Avrupa kendisini bu Müslümanların ve mültecilerin taarruzundan korumalıdır, kurtarmalıdır. Şimdi bunu duyan, bunları işiten tabii bazı saf kişiler mahallelerindeki mescitten, sokaklarda yürüyen başka milletlere, bilhassa Müslümanlara ait insanlardan hareketle ya hakikaten tehlike altında mıyız? Hakikaten Fransız kültürü yok mu oluyor? Alman kültürü bitecek mi? Efendim İtalya ne olacak diye olumsuz ve lüzumsuz düşüncelere kapılabiliyorlar. Çünkü zaten bu tip popülist akımların hedefinde saf, fazla derinliğine düşünemeyen sloganların arkasından giden insanlar vardır. Identitäre Bewegung, Afrika'da ve Orta Doğu'da yaşanan, son yıllarda yaşanan hadiseleri de kullanarak Avrupa'ya yönelen göçmen akınını, mülteci akınını bahane edip güya Avrupa'yı koruma altına aldılar. Bunu aslında en son Yunanistan ve Bulgaristan sınırında gördük. Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmek isteyen çoğunluğu Suriyeli, Iraklı, Afgan ve diğer milletlerden mültecilerin Türkiye'nin kapıları açması neticesinde Avrupa kapılarına dayanmasıyla Almanya'dan ve Avusturya'dan, İtalya'dan bu harekete mensup bir sürü kişi hemen Yunanistan'a ve Bulgaristan'a koştular. Göya Avrupa sınırlarını korumaya kendilerini amade kıldılar. Bunların 200 sene önce de benzer hareketlerini gördük. Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya Akdeniz üzerinden olan göçmen akınını göya durdurmak için Bunlar denizde göçmenleri taşıyan kayıkların, teknelerin, gemilerin batırılmasını dahi gündeme getirdiler ve hatta bunun için göya seferler düzenlediler. Bu seferlerden en bilineni, kamuoyunda yer alanı C-Star adlı gemiydi. Bu hareket mensupları tarafından kiralanan ve güya Akdeniz'de devriye gezecek olan bu geminin kaptanı eski bir Alman denizcisiydi, askerdi. Bu tabii sembolik bir hareketti. Ama bu sembolik harekete bakıldığında bile birçok korkutucu gerçeği görebilmekteydik. Bu bazı gemilerin, mültecileri taşıyan bazı gemilerin durdurulmasını, batırılmasını, geri çevrilmesini hedefliyordu. Fakat hani derler ya, Allah'ın sopası yok ki. Allah'ın sopası yok ama Allah'ın ders verecek başka bir sürü yolu var. Mesela ne oldu? Bu gemi Süveyş kanalına gireceği sırada arızalandı. Süveyş kanalına giremedi. Kıbrıs'a yöneldi. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yetkililerince bu geminin mürettebatı içinde bulunan bu kimlik hareketi mensupları sorgulandı. Akdeniz'den geri dönerken birkaç kere gemileri yine arızalandı. İmdat istemek zorunda kaldılar. Yani o zor durumda olan, zor durumda kalan, deniz üzerinde korkuyla cebelleşen mültecilerin durumuna düştüler. En sonunda gemiyi Barcelona'da o gariban mürettebatı aç, susuz bırakarak terk ettiler. Şimdi Avrupa kültürünü ve Avrupa kültürünü yabancı istilalardan korumak için yola çıkanların bu acıklı hali bir tarafa, ama Avrupa'da bu acıklı durumdaki bu sapkın diyebileceğimiz insanların peşinden giden bir hayli kitlenin olduğu da bir gerçek ve o derece korkutucu. Görüyorum ki nasıl eskiden işte neonaziler, pro-Köln, pro-NRW, pro-Deutschland, pro şu, pro bu, en son işte AfD falan gibi böyle her 5 senede, 10 senede bir kimlik yenileyen aşırı sağcı, yabancı düşmanı, İslam karşıtı akımla mücadele etmek zorunda kalıyorsak, önümüzdeki yıllarda da bu ve bunun gibi akımlarla mücadele etmek zorunda kalacağız. Bu tip mücadelelere bir an önce başlasak, hani derler ya, yılanın başını küçükken ezmek gerekir.
Öyle hareket etsek daha yararlı olur diye düşünüyorum. Zaten hem Almanya'nın hem Fransa'nın, İtalya'nın, Avusturya'nın ve değişik ülkelerin hükümetleri, güvenlik servisleri, istihbarat servisleri de bu kanaatte olacaklar ki bu söylediğim hareketlere karşı her ülke kendi tedbirini en etkili şekilde almak için gayret sarf ediyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Umarız başarılı olurlar ve yabancıların başına şimdiye kadarki gelmiş felaketler benzeri felaketleri önlerler. Hoşça kalın. Gelecek programda görüşmek üzere.